Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere benim çok sevdiğim bakla yemeğinin tarifini paylaştım. Bakla ile alakalı birçok tariflerim olacak arkadaşlar. Şu anda tam sezonu, pazarlar baklayla dolu, fiyatı da oldukça uygun. Derin dondurucuya da atabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda nasıl atacağınızı anlatacağım sizlere. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. Ben pazardan 1 kilogram bakla aldım ve az önceki gördüğünüz gibi temizledim ve üzerine tam kaynamakta olan suyu ilave ettim ve bir 15 dakika bekleyeceğim ki zarların kolay temizlensin diye. Aksi halde temizlenmez arkadaşlar. O yüzden mutlaka bu işlemi yapmamız gerekiyor. 15 dakika oldu ve hemen bu şekilde kolaylıkla zarları temizliyorum. Derin dondurucuya atmış olduğunuz baklaların üzerine sıcak su ilave etmenize hiç gerek yok. Buzluktan çıkarttıktan sonra 15 dakika bekleyin. Ardından bu şekilde kolaylıkla soyacaksınız. Tabii eğer sizi zorlarsa sıcak suyu koyun ama ben geçen sene hiçbir şekilde sıcak suyu koymadan çok kolay bir şekilde temizledim. Arkadaşlar bu kadar çıktı. Görüyorsunuz zarlarım ne kadar çok kalın. Bunu temizlemeden yaparsanız midenizde çok ciddi rahatsızlıklar olur. Şimdi hemen pişirmeye geçiyorum. Bir tencereye bir miktar sıvı yağ ve bir miktar zeytinyağı ilave ettim. Bir tane orta boy soğanımı ince ince doğradım. Yüksek ateşte soğanlarım güzelce kavrulduktan sonra baklalarımı ilave ettim. Yine 2-3 dakika orta ateşte baklalarımı da kavurdum. Ardından 1 veya 2 tercihinize göre kabukları soyulmuş domates kullandım. İsterseniz domates sosu da kullanabilirsiniz. Kış mevsiminde biz domates sosuyla yapıyoruz. Yarım çay bardağı kadar da sıcak suyu ilave ettim. Zevkimize göre tuzumuzu ilave edelim ve karıştırıp artık tenceremizin ağzını kapatabiliriz. Altını da kısalım. Yarım saat boyunca pişirelim. Ama bu süreçte lütfen ara ara açıp karıştırın. En sonunda da dereotunu vereceğiz. Bu arada arkadaşlar derin dondurucuya da atabilirsiniz. Ben geçen sene paylaşmıştım. Linkini hemen aşağıda paylaşacağım. Oradan da tıklayabilirsiniz. İçlerini çıkarmış olduğunuz baklaları sağlıklı plastik kapların içerisine koyabilirsiniz veya buzdolabı poşetlerine koyabilirsiniz. 8 ay 9 ay boyunca hiçbir şekilde kalitesinde ve tadında bir değişiklik olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar artık altını kapatacağım bir iki dakika sonra. Baktım ben tadına, gayet güzel pişmiş. Son olarak da dereotunu verdim daha canlı kalsın diye. Artık altını kapatıp servis tabaklarına alacağım. Tabii zeytinyağlı olduğu için biraz dinlenmesi önemlidir. Ben dinlenmesini beklemeden sizlere sunum yaptım. Tadı lokum gibi arkadaşlar. Eminim çok beğeneceksiniz. Ben bundan 1-2 hafta önce de dolmasını yaptım. Yaprak dolmasında da biz kullanıyoruz. Biber dolmasında da zeytinyağlı patlıcan dolmasında da kullanıyoruz. İnşallah yakın zamanda paylaşacağım onları da size. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.